Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Videoda beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğenin abi. Kanalıma abone olun ve aşağıdan videoyu beğenin. Ben beğenirseniz cidden çok sevinirim yani. Neyse. Yanımda Yağmur var. Hoş geldin bakalım Yağmur.
Hoş bulduk aşkım. Bugün sana çok sürpriz bir haberim var. Çok mutlu olacaksın.
Ne iş var benim ya?
Aşkım videonun sonuna doğru söyleyeceğim. <laughs>
Allah Allah arkadaşlar, neyse bugün güzel bir haberi varmış bana Yağmur'un. Neyse Yağmurcuğum, Gürolgil'e gidelim mi, ne dersin? Sabah kahvaltısı yazmış. Ee, ya yapmışlar hani Face'ten bana yazdı Gürol. Dedi gelin dedi.
Olur aşkım vallahi gidelim. Ben de zaten sıkılıyordum. Hem Fatma ile biraz sohbet ederiz.
Tamam tamam, haydi gidelim Yağmur o zaman. Arkadaşlar şimdi Gürolgil'e doğru gidiyoruz abi.
Aşkım ne zaman gelecek bunlar ya?
Aa Yağmur, Gürol ne yapıyorsunuz?
Ha. Oo kanka.
Ay Yağmur diyorum. Fatma, Gürol ne yapıyorsunuz?
İyiyiz kanka, sen ne haber? Çak bir beşlik.
Kanka şöyle bir çakayım bakayım beşlik sana. Dur aman dur, nasıl?
Abi adamsın reis.
Ah şöyle.
Çak çak.
Tamamdır. Lan ne yapıyorsunuz? Fatma ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun ya?
Aa ben diyeyim yani Yağmur'la geldik.
Evet aşkım ya.
Yağmur sen nasılsın?
Vallahi ben neyim ya? Sen nasılsın Fatmacığım?
Ben de iyiyim valla.
İyi aman iyi olur. Neyse. Gürol kanka e, bugün çok güzel şeyler yapacağız.
<laughs>
Önce bir kahvaltımızı yapalım mı Yağmurcuğum?
Vallahi baksana kanka.
Yapalım yapalım.
Çok güzel yemekler hazırladık herhalde.
Abi dilimiz dönmüyor ki. Neyse vallahi şöyle hemen yiyelim vallahi. Afiyet olsun Fatma, afiyet olsun Yağmur, afiyet olsun Gürol.
Hmm. Vallahi.
Nasıl ya, güzel olmuş mu?
Hı, teşekkür ederim aşkım. Çok güzel olmuş Fatmacığım.
Aynen ya, çok güzel olmuş vallahi.
Ha valla ellerim marifetli ya.
Aynen aşkımın elleri de marifet ya.
Oh. Ya şu Yağmur'a kanka vallahi senin çocuğu ben en son bakkala gidiyorum dedi gitti.
Ya benim çocuğu gördünüz mü dışarıda?
Ben dedim nereye gidiyorsun?
Bakkalda mı?
He galiba bakkaldadır ya, Ahmet amca tutmuştur kafasından.
O, o nereden buldu o parayı?
Ne bileyim kanka, dilencilik mi yaptı senin çocuk, kötü yollara düşecek şimdi.
Allah Allah ya. Fatma sen para mı verdin çocuğa?
Yo aşkım para falan vermedim. En son bana dedi arkadaşlar dedi takılacağız dedi, ailem yapacağız dedi.
Küçücük çocuk.
Ne diyorsunuz lan siz? Daha yeni doğdu çocuk.
<laughs> Küçücük bebek ne alemi yapıyor.
Lan daha. Lan daha.
<laughs>
<laughs> Lan daha çocuk iki günlük lan.
Neyse. Neyse aynen. Ee, Yağmurcuğum, Fatmacığım, Gürolcuğum biz artık ya bek e, Fatma Gür Lan kafam Allah buldu oldu.
Ha.
Gürol kanka bizim e, istersen gidelim.
<laughs>
Fatma ile şeyde Yağmur'da otursunlar, evde sohbet falan etsinler.
Vallahi olur kanka.
Olur vallahi aşkım ya ama hızlı gelin.
Tamamdır.
Ha, olur mu Fatma?
Tabii aşkım ya, Yağmur'la çok iyi zaman geçiriyoruz biz.
İyi kanka hadi biz gidelim artık yavaş yavaş.
Aynen.
Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş dışarı çıkalım birazcık, böyle bir kanka birazcık tur yapalım.
Vallahi var ya, ya benim çocuğu görürsem döveceğim yemin. Oğlum bu çocuk lan daha iki günlük, bir aylık bile değil lan, iki günlük.
Kanka alem nedir?
Çocuk konuş, çocuk konuşuyor. Lan yirmi yaşında arkadaşı var.
Gel kanka buradan gidelim. Gel buradan <laughs> gidelim.
Sevgili var, sevgilisi olmuş lan.
Kanka benim bu camı indirmişler, nasıl indirdilerse ya.
Kanka benim bebek kırdı onu ya. Çocuk kırdı.
Kanka senin bebek de el ayağı durmuyor, yeter ya. Vallahi yeter, gına geldi.
Kanka çatışmaya girmiş oğlum, çatışmaya.
Ya küçücük çocuğu iyice şey ettiniz.
<laughs> Kanka baba ehliyet al bana diyordu en son.
Neyse kanka. Aa. Of kanka benim Ferrari nasıl ama?
Kanka dur, şuradan sesler geliyor ya. Dur bakayım.
Ne sesleri?
Lan.
O kafes dövüşü açılmış.
Yemine ooo kanka yıllardır beklediğimiz kafes dövüşü değil mi?
Evet.
Dur abi şurada olması lazım bir dakika. Ay, vallahi açılmış kanka, yürü yürü gidelim hemen, benim Ferrari ile gidelim abi.
Neredesin?
Abi kanka bugün benim sevgilim benim sev...
Vallahi ya durdu kanka. Benim bir telefon görüşmem var kanka. Şöyle bir konuşayım ben telefon. Dur şöyle.
Tamam kanka konuş bakalım, hadi bekliyorum.
Hı hı.
Gürol arkadaşlar telefon görüşmesi varmış, bekleyelim bakalım. Haydi kanka artık yavaştan yavaştan gidelim.
Biniyorum kanka arabaya, bas hadi bakayım.
Of aman aman. Kanka benim araba nasıl ama ya? Bak Ahmet'in arabaya bak ya. Ahmet'in evi arkadaşlar bu arada bura.
Vallahi var ya efsane araba ya.
Ahmet bugün arkadaşlar işe gitmiş yani. Ee, bir tek sevgilisi evdeymiş.
Oo. Oğlum.
Abo abi.
Tam bununla mı dövüşeceksin Metin? Gel geri gidelim gözünü seveyim.
Kanka bir dakika, bir hakem hakem bey saldırmaz değil mi bu?
Domuz lan. Vallahi var ya.
Seni paramparça edeceğim ya.
Hakem bey saldırır mı bu?
Kanka.
Saldırmaz evladım. Abi emin misin yani bu saldırır? Evladım rahat ol sen. Abi saldırıyor mu ben? Yok yok aman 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 bin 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 arabaya bin.
Kanka. Lan oğlum biz semt çocuğu bak.
Evladım gelin lan gelin, saldırmaz.
Dur dur Metin dur.
Bak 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 eğer dokunursa bana.
Oğlum biz semt çocuğuyuz.
Kanka tükürme kafasına, aman çok sinirlenir.
Gel lan içeri. Yoksa gelsene oğlum.
Tamam tamam sakin olun abicim yani.
Bekle Metin, biz semt çocuğuyuz. Çakıyı çıkarırım vururum kafana.
Ö, abicim vallahi gel bir öpeyim göbeğinden gel. Mua. Tamamdır abicim.
Lan tu.
Allah.
Abo kanka kafam yarıldı neredeyse.
Kanka benim kafam yarıldı.
Neyse hakem abi şimdi bu bununla mı kapışacağım ben kapışırsam? Evet evladım. Bu biraz hardcore adam, o yüzden para iki katına çıktı. Oo paraya bak, şimdi ben bunu öldürsem paraları alacak mıyım? Evet evladım. Tamam kanka Gürol geri çık. Gürol beni destekle kanka, destekle.
Oğlum manyak mısın? Kanka al çakıyı şuradan, çakıyı al.
Aa kanka alamam, olmaz. Yapamam.
Kanka al sok karnına şunu. Oğlum sen öldürürüm lan.
Kanka kapıyı aç çakıyı ver hemen. Kapıyı aç çakıyı ver. Kanka valla ver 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 çakıyı, çaktırma çaktırma, aç kapıyı, aç aç aç, aç kapıyı.
Kanka dur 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 bir dakika.
Hakem bey e, bir arkadaşımdan su içiyorum da.
Şöyle al kanka, çabuk ver çabuk ver. Al şunu al kanka.
Tamam evladım sunu iç. Heh tamam.
Öğrettim. Keko taktiklerini dene. Tamam.
Tamam kanka. Tamam e, hakem bey kapışmaya hazırım ben. Tamamdır evladım.
Seni paramparça edeceğim küçük boylu velet.
Ne diyorsun lan? Oy!
Kanka kanka vur.
Abi.
Vur kanka vur, çakıyla vur.
Aa.
Lan hakem bu çok iyi kullanıyor. Aa, aa, aa.
Evladım niye çakı kullandın? Vallahi çakı ben kullanırım. Evladım sana diyorum neden çakı kullandın? Vallahi çakı kafes dövüşünde yok mu? Ha doğru, kabul edilir aslında. Tamam paraları alabilirsin evladım.
Ya dayı ver de parayı gidelim. Sen de buradan yandan yemiş gibi yani vururum çakıyı kıçına görürsün ha. Beni deli etme lan.
Aman kanka. Git lan buradan gerizekalı çocuk. Kanka gel.
Kanka versene şunu bakayım be.
Kanka gel gel uğraşma kanka al.
Oğlum beni tutmayın lan.
Bana çakıyı verdiğin için kanka bu paraların yarısı da senin vallahi kanka ya.
Vay be oğlum ailem yapalım bu da çağır.
Atla kankacığım. Kanka açarız müziği dıppıs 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 abicim.
Vallahi alırız abi iki kilo balık yeriz hamsi.
Vallahi kanka hemen şuradan şöyle bir girelim bakalım.
Peynir.
Hop aman abi şöyle.
Abi hadi bakalım.
Tamamdır.
Kanka, kanka bizim bir eve çıkalım sizin eve de bir benim sevgilim bana bir şey diyecekti. Videonun sonuna doğru dedi, hani ne zaman diyecek bilmiyorum. Hadi gel bir gidelim.
Kanka bu arada bu arada benim kız da biliyormuş ya, ne ki o?
Senin kız da mı biliyormuş ne olduğunu?
Ha söylemiş kanka ya. Ben de diyorum soruyorum ne diye ama söylemiyor.
Allah Allah kanka, o zaman bunları bir sürpriz mi yapsak lan biz? Gel.
Kanka bilmiyorum ki la.
Gel kanka gel. Bizim bak bizim bak şuradan bak kanka, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Yağmur'a ben hani bir milyon elmas vermiştim ya. O elmaslardan bir birazcık alacağım kanka şimdi.
Evet.
Birazcık bak aldım, bak gördüğün gibi burada birazcık.
Evet.
Kanka bunlar sanki bir satın almışız gibi onları geri vereceğiz. <laughs>
Cidden mi?
Vallahi kanka hadi gel gidelim. Gel kanka gel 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 gel.
Abi çakal.
Vallahi kanka bizde çakallık bitmez kanka, bu arada al çakını. Bu çakı senin yani.
Aynen abi. Vallahi çakı kenara koyayım kanka. Biliyorsun bu sakat semt yani burası.
Aynen kanka, şimdi bak paraları satacağım şimdi bak, onlara artistlik yapacağım izle.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Tamam kanka tamam. Hadi gidelim.
Ee, şöyle yukarı doğru çıkalım kanka, Kap kapıyı kapattın mı? Ha helal kanka, tamamdır.
Kapattım kapattım.
Hop bak bu arada perde yaptırdım, nasıl olmuş?
O vallahi padişah evi gibi yemin ediyorum.
Vallahi kanka öyle ya. Neyse gel abi gel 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 gel. Abi ha buradalar Yağmurcuğum. Ne yapıyorsun Satmacığım?
Ezin sen nasılsın ya?
Ya vallahi ben diyeyim ya. Aşkım sen nasılsın?
Valla ben neyim ya, bak alın size paracıklar abi, birazcık şekil yapalım dedim ya.
Oha, oo, nereden buldun ya?
Aşkım nereden buldun sen o kadar parayı?
Aşkım ben bulurum yani, biliyorsun beni.
Satın aldık.
Al abi al al al.
Bak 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 Fatma bak bak. Oyna vur oyna çal çatlasın işte neyse artık o.
Vallahi billahi. Vallahi billahi.
Aba.
Aşkım hani sen bana bugün sabah bir şey söyleyecektin, ne diyecektin?
Aba.
Ya aşkım söyleyeyim mi?
Vallahi söyle söyle söyle.
Tamam aşkım söyleyeceğim ama vallahi kızmak yok.
Niye kızayım ki yani ben şimdi sana Yağmurcuğum?
Aşkım bilmiyorum ya. Neyse söylüyorum.
Söyle bakalım.
Aşkım ben hamileyim.
What the?
Ne?
<gasps> Abi?
Ne?
Ne?
Abi size kolay gelsin, ben intihar ediyorum.
Dur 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 kanka dur dur dur.
Dur abi dur.
Bir tane daha mini boy Metin geliyor.
Dur abi dur. Abi sen dalga mı geçiyorsun Yağmurcuğum?
Yok aşkım niye ya?
Vallahi bilmiyorum, dalga mı geçiyorsun? Ya aşkım yok artık, ciddi misin şaka mısın? Eşek şakası mı yapıyoruz kız yoksa Fatma?
Yok aşkım ya.
Yok ya, yok yok. Ben söyleyecektim ben de yani. İşte sürpriz yaptık. Bir tane çocuğunuz oldu.
Allah Allah.
Nur topu gibi.
Abi neyse o zaman şimdi bir şey düşünmemiz lazım bizim. Bu çocuğun adı ne olacak?
Aşkım ben biliyorum.
Ne olacak tatlım?
Aşkım adını Mert koyabiliriz.
Ben söyleyeyim mi kanka? Necati.
Mert veyahut da Sarp.
Necati Necati.
Aa, Sarp da güzelmiş, Mert de güzelmiş. Ne kanka sen ne diyorsun?
Kanka Necati.
Allah Allah.
Ayol sen salak mısın Gürol ya? Necati olur mu?
Haklı kanka kadın ya.
Niye?
<laughs> Kadın haklı.
Ne, ne kanka? Düzgün değil mi işte?
Neyse biz biz bir aşağı gidelim. Gürol'la bir şey konuşmamız lazım.
Tamamdır aşkım, hadi bekliyorum.
Benim çocuğun ismi Muhittin.
Gel kanka. Kanka ya, vallahi ne diyorsun sen bu olaya?
Kanka vallahi oğlum ne güzel baba oluyorum. Bir tane mini boy Metin. Ben benim mesela mini boy Gürol oldu ama bu aşırı ateşli kanka bendeki ya. Sendeki de öyle olursa ne yap? At bunu camdan aşağı yani işe yaramaz ki.
Vallahi kanka ya. Kanka şimdi sen ağrı balını vermişsin karıyı yani. Senin çocuk öyle olmuş, yapacak bir şey yok yani. Neyse. Arkadaşlar o zaman da videomuzu da burada sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna bakın şöyle tak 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 diye vurmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.